İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa.
Kimse tanınmaz ki burada, hepsi aynı. Şimdi bunlar soldan, diğerleri sağdan. Sarı plama sağdan, iki plama var galiba. Bu yeşil, bu yeşil, bu sarı.
28 gün çok geliyor bizim çocuklara.
Vallahi çok geliyor.
Öyle öyle.
Vallahi
Yani şunu dedim, son gün oldu dedim, iyi araştır. Olursa ben gidiyorum dedim, gönüllü yapar gelirim.
Askeriye mi ev yapacaklar?
İkinci kafa sallıyor.
Parlayan yıldızı parlak olurum. Çağlayan sel gibi şanlı ulusun.
Değerli misafirler, 15. Piyade Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Kemal Çakıroğlu tören alanına teşrif etmişlerdir.
Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat.
Tam bizim önümüzde.
Siz de sağ olun.
Tek. Omza. Esas duruş. Tören at.
Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Çok kıymetli misafirlerimiz, Amasya'mıza hoş geldiniz.
Verilmesi.
Hazır ol. Fake. Omza. Selam. Dur. Kaç.
Sayın misafirlerimiz tarafından bayrağımızın yerinde dönüşü esnasında ayakta selamlanması arz olunur.
Protokole döndü.
Fake. Omza. Esas duruş. Ant içecek Mehmetçikler. Ant içmek üzere. Yerlerinize uygun adım marş. Tek adım. Selam. Dur. İri. Bak. Sağa. Sola. Ön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi aynen ve yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet.
Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. And içerim. Esas duruş. Sağa, sola, ön. Selam. Dur. Geri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş. Tek adım. Selam. Dur. Geri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi aynen ve yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. And içerim. Esas duruş. Sağa, sola, ön. Selam. Dur. Geri. Bak.
Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş. Tek adım. Selam. Dur. Geri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi aynen ve yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine ant içerim. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Selam. Dur. İleri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş.
Ama gördüm geliyor. Orada da Süleyman görsün. Bak geliyor Kübra. Dur bak. İşte Kübra işte. Süleyman. Süleyman baban geliyor. El salla Süleyman, el salla.
Geldi bak. Gördünüz mü? Evet, şu ortadaki. İkinci. Öteki ortadaki.
40 adım. Selam. Dur. Geri. Bak. Sağa. Sola. Dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi aynen ve yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada. Karada. Denizde ve havada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan. Cumhuriyet ve vazife uğrunda. Seve seve hayatımı feda edeceğime. Namusum üzerine. Ant içerim. Esas duruş.
Süleyman.
Sağa, sola, ön. Selam. Dur. Geri. Bak. Geriye. Dön. Yerlerinize uygun adım. Marş.
Sarsılmaz birlik, beraberlik ruhundan ve daha da önemlisi bağrından çıktığı Yüce Türk milletinin ona olan güveninden, sevgisinden almaktadır. Yiğit Mehmetçikler, yasa gereği belirlenen askerlik süresini tamamladığınızdan terhis belgelerinizi alarak bugün
Bayrağın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Şu anda 1. Piyade Eğitim Taburu Piyade Yüzbaşı Doğuş Ertaş komutasında tören geçişine başlamıştır. Şu anda 4. Piyade Eğitim Taburu Piyade Binbaşı Hüseyin Yıldırım komutasında tören geçişine başlamıştır.
Ay, bak babam buldu.